Alo Suat, neredesiniz? Ne yapıyorsunuz? Emre nerede?
Ben evdeyim abla. Vallahi şimdi rahat konuşayım diye kapının önüne çıktım. Hayırdır, ne oldu?
Suat, benim hemen Emre'yi bulmam lazım. Ona bir şekilde ulaşmam lazım.
Ben de bilmiyorum ki nerede olduğunu. Ne oldu ki? Söylesene.
Ya Emre bizim oturduğumuz villadan bir araba çalmış ya.
Hadi be. Emin misin peki, Emre miymiş gerçekten?
Yani bilmiyoruz ama bak ya gerçekten hepimizin başı belaya girebilir. Hep birlikte yanabiliriz. Bak sen eğer bir şey biliyorsan ve susuyorsan...
Yok abla, vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam, nerede o zaman bu çocuk? Ben gerçekten çıldıracağım artık ya.
Ben bulurum onu yarın, bulurum. Sen merak etme.
İyi tamam.
Allah kahretsin. Nereden çıktın öyle birden önüme be? Hey! Hey!
Ne oldu? İzini bulabildin mi hırsız kardeşinin? Neredeymiş?
Bilmiyorum, Suat'ı aradım, o da bilmiyor.
Ha, tam adamını aramışsın. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu çocuk ocağımıza incir ağacı dikecek ya. İnsan doyduğu yere bunu yapar mı?
Hala lütfen böyle söyleme ya. Daha emin değiliz ki o mu değil mi? Bir şapkasını buldular diye sen de.
Sus kız, bir şapkasını bulmuşlar. Daha neyini bulacaklardı? Her şey ortada işte. Ya bu çocuk yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı be. Kör olasıca.
Ne yapacağız anne? Ha?
Şimdi ne yapalım düşünelim. Ya bu olayı sadece biz biliyoruz değil mi? O yüzden sakin olacağız. Gülümseyeceğiz. Böyle de gülümsemeyeceğiz. Normal gülümseyeceğiz. Hiçbir şey olmamış gibi davranacağız, tamam mı? Bakın bir daha söylüyorum. Hiçbir şey olmamış gibi. <gasps> Ay! Kız gulyabani gibi geldiniz.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Niye siz hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsunuz anlamadım.
Yo, öyle davranmıyoruz. Yani kızlar tabii hırsızlık mırsızlık olunca korktular, paniklediler. Ben de onları sakinleştirmeye çalışıyorum. Yani sakin olun, hiçbir şey olmadı diyorum. Yani öyle diyorum. Bak sakin olun, hiçbir şey olmadı. Gene söyledim.
Lütfü biraz geri alsana şunu.
Efendim pardon?
Geri dedim Lütfü, geri al.
Ha özür dilerim, hemen alıyorum. Hemen. Hemen. Evet. Evet.
Dur Lütfü biraz dedim, ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bu makineyi de anlayabilen aşk olsun efendim. Yani biraz geri almaya kalkıyorsunuz. Milattan öncesine gidiyor bu. Bir gün öncesinin görüntüleri. Ben bunları hemen şey yapayım, ileri alayım.
Dur bakayım.
Yok yok, bunlar önemsiz görüntüler efendim. Ben ileri alayım.
Dur dedim, dur dur dur. Şu bak, kim bu?
Azime Hanım'ın yeğeni. O gün kendisine araba çarptığını söylemişti. Ben de yardımcı olup içeri aldım. Sanırım ondan sonra kız arkadaşını içeri almış.
Aa, terbiyesizler bir de havuza girmişler. Ben aslında bir ses duydum. Evet duydum. Bir havuz tarafına doğru seyirttim ama pek de bir <clears throat> şey.
Lütfü.
Efendim.
Sen şunu ileri sar bakayım. Arabanın çalındığı güne gel.
Hemen efendim. Buyurun. Bir ipucu bulabildik mi efendim?
Yok bir şey.
Peki ne yapacağız?
Tamam. Yok bir şey. Tamam, bunlardan bir şey çıkmaz. Ben abimle konuşur hallederim bunu.
Ama Muzaffer Bey ısrarla...
Tamam dedim, ben halledeceğim. Bundan sonrası bende, tamam?
Madem sen halledeceksin, beni niye bu kadar geriyorsun be adam? İleri al lütfü, geri al lütfü, oynat lütfü. Of.